Slovenya Bisiklet Turu, orman, şato ve kartpostal gibi köylerin eşlik ettiği muhteşem manzarasıyla başladı. Ptuj'dan Rogaška Slatina'ya yüz elli bir nokta beş kilometre boyunca koşulan organizasyonun birinci etabında nefes kesen mücadeleler yaşandı. Şehir içi etabının dolduğu tura spor severler büyük ilgi gösterdi. Yarışta zaman zaman ufak kazalar da yaşandı. Organizasyonun son üç nokta beş kilometresinde büyük bir heyecan yaşandı. Ön grubun diğer sporculardan kopmasının ardından yarış sprint finaline sahne oldu. Rakiplerini geride bırakan Bahreyn Victorious takımından Alman sporcu Phil Bauhaus üç saat otuz üç dakika kırk beş saniyelik derecesiyle sarı mayoyu giydi. Alman bisikletçinin ardından İspanyol Jon Aberasturi ikinci, Portekizli Rui Oliveira ise üçüncü sırayı aldı. Slovenya bisiklet turunun ikinci etabı Jalej'den başlayıp Jelje'ye yüz kırk yedi kilometre boyunca koşulacak.